Ayşegül ne yapıyorsun?
Arbalet yaptım.
Arbalet yaptı Ayşegül. Kendi arbaletini yaptı. Nasıl yaptın bunu?
Şimdi ilk önce dal, lastik,
Nelere ihtiyaç duydun? Şöyle bir göster bize.
lastik ve de ip.
Lastiğe ihtiyaç var. Şöyle iki tane dal. Ama bu dal birazcık eğik olacak galiba, değil mi?
Evet, yani açık V şeklinde olacak.
Tamam. Anladım.
Açık V şu şekilde.
Şurasını, şu iki dalı şöyle iple bağlamış.
İple bağladık. Sonra lastiği bir buradan bir de buradan bağladık.
Evet.
Bunlar dallarım.
<laughs> Tamam.
Atacağım.
Hadi şimdi bir tane örnek at bakayım nasıl olacak.
İnşallah atabilirim.
Nasıl kullanıyorsun?
Şöyle.
Evet.
Buradan tutuyorum.
Evet, çekip. Huu, gitti bayağı.
Uçuyorum. Uçuruyorum.
<laughs> Çok iyiymiş.
Evet, çok güzel.
Bir daha at bakayım. Oradan at buraya doğru.
Evet.
Evet. Allah.
Oraya kadar gitti.
<laughs> Şuraya kadar geldi. Güzelmiş.
Çok güzel.
Ayşegül'ü izlemeye devam edin. Değişik şeyler yapıyor.